Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Görünmez Adam Ömer Poyraz 2'yi oynatıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Baba bak, görünmez oldum artık.
Oo, nereye gittin acaba? Bir daha çık bakayım ortaya. Aha, kardeşini de getirdin gelirken. Çok iyi. Şurada dönüyor. <laughs> Hadi gelin bakalım. Esma da mı görünmez oldu Ömer Poyraz?
Hayır, o benim.
Yine mi sensin? Sen misin? Aa, şimdi görünür oldun. Çok tuhaf. Kim götürüyor acaba bunu?
Ben getiriyorum.
Aa, seni göremiyoruz ama.
Çünkü şimdi görünmezlikten çıkacağım.
Aa, Esma, sen ne yapıyorsun? Sen de mi görünmez olacaksın? Ol bakalım.
Beni görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Sen küçük adam mı oldun yoksa?
Hayır.
Abin nerede Esma? Aynanın içine mi girdi?
Görünmezlikten çıktım. Artık görünmez olabiliyorum.
Vay, çok iyi. Ha, o da görünmez oldu.